Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte karaoke yapacağım. Bu sefer ben yapacağım. Yiğit de yapmıştı. Ben de yapayım dedim. Caddelerde Rüzgar karaoke şarkısını yapacağım. Başlıyoruz. Hemen geçelim. Başlıyorum arkadaşlar. Açık değil karaoke ama ben açık olmayan şekilde söyleyeceğim. Biraz ilerleteceğim arkadaşlar bu. Çünkü bir yerleri olduğu için. Şuraya ilerleteyim. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi başlayacak. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var. Gece yarısında eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sözsüz usluca özlediğim şimdi çok uzaklarda. Deli dolu günler, hayat güzeldi. Kahkahalarıyla günler geçerdi. Ellerim uzanmaz, dokunamam ki. Özlediğim şimdi çok uzaklarda. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda. O da özlüyormuş benim bir tanem, çöp alıyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda. Dırı dırı dı dı, dırı rı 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 rı, rı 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 rı. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var. Gece yarısında eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usluca özlediğim şimdi çok uzaklarda. La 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 la. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok Üşüyormuş. Ben olmayınca öyle yazıyor son mektubunda. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var, gece yarısında eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usluca özlediğim şimdi çok uzaklarda. Bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenme tuşuna ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada artık bizden çok video bekleyin. Sizlere çok öpüyorum. Bu arada elime oje sürmüştüm. Görüşürüz.